Şeytanla her savaşa korkusuzca varım. İnsan şeytanlaşırsa işte ondan korkarım. Unutma ki nefret ve kinin ertesi pişmanlıktır. Ve her canlıya ölüm vardır. İnsan ölür ama ölmeyen insanlıktır. Ey nefsimin sahibi yar, sen benimle olduktan sonra kaybettiklerimin ne önemi var? Ben dilsizim sevgili, bu sözler hep kalbimin işleri. Hani neydi dilsizdir ama ağlatır bütün dervişleri. Vefa, arkanda bıraktığını, giderken yaktığını yabana atmamandır. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem, yeter ki o kapıda durmayı bil. Ey gönül, ne tuhaf değil mi bir ömür, şah damarından daha yakın bir sevgiliyi aramakla geçiyor ömrün. Gönül han değil, dergahtır. Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Şimdi yeni bir şeyler söylemek lazım. Ağzımda lokma varken konuşmak kolay da, yüreğimde sen varken susmak ne zormuş. Bir gönül yapmak gelmiyorsa elinden, bari bir gönül yıkılmasın dilinden. Bir gün olur, bir duan kabul olur, bin derdini unutursun. Neyi arıyorsan osun sen. Söz vermek bir mana ise sözü tutmak bin bir mana. Herkes söz vermesini bilir ama şeref yürekli olana. Ne kusursuz insan ara ne de insanda kusur. Birincisini zaten bulamazsın, ikincisinde ise bulduğun her kusur, öğrendiğin her ayıp sahibini değil, seni çirkinleştirir. Her ikisi de seni mutsuz eder. Birincisini bulamadığın için, ikincisini ise bulduğun için mutsuz olursun.